Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü Türkçe dersimizdeki konumuz fiilimsi, yani eylemsiler. Fiil olduğu halde çeşitli ekler alarak cümlede isim, sıfat ve zarf görevinde kullanılan sözcüklerdir. Örnek verecek olursak mavimsi dediğimizde mavi değil, yani mavi olmayıp da maviye yakın olan anlamında kullanılmıştır. Fiilimsiyi de biz adeta o şekil kullanıyoruz. Fiil değil de fiile yakın olarak adlandırıyoruz. Fiil artı fiilimsi ekleri bize fiilimsiyi, bu da kendi içerisinde mastar, ortaç ve ulaç olmak üzere üçe ayrıldığını göstermektedir. Dilerseniz bunları detaylı bir şekilde görelim. İlkin karşımıza isim fiil, ad eylem, mastar çıkmaktadır. Tanımımız fiil kök ve gövdelerine isim fiil eklerinin getirilmesiyle oluşturulur. Bunun için de anahtar kelimemiz mayışmaktır. Yani mame, ış, iş, uş, iş ve makmek eklerini alarak cümlede fiilimsi olarak karşımıza çıkmaktadır. Burada şuna dikkat etmemiz lazım. Mame aynı zamanda Türkçemizde olumsuz ek olarak da kullanılmaktadır. Bununla da karıştırmamamız gerekir. Peki fiilimsiler nerede bulunur? Her zaman yüklemde mi bulunur? Hayır. Yüklemde bulunabildiği gibi yüklemin haricindeki ortada ya da nedir? Cümle başlarında da karşımıza çıkabilir. Bunun için bir genelleme vardır diyemeyiz. Bundan dolayıdır ki cümlede her yerde fiilimsileri aramak zorundayız. Örnekler üzerinden gidecek olursak suyun akışını hayranlıkla izliyordu dediğimizde takdir ederseniz izlemek bakınız fiil. Fakat yüklemde kip eki olarak karşımıza çıkmış. Halbuki burada fiilimsi ekleri nelerdi? Aynı zamanda birer fiilden isim yapım ekleri olarak karşımıza çıktığı için son hali isim olacak. O yüzden burada izlemek eylemini ne yapıyoruz? Eliyoruz. Cümlede diğer sözcüklere baktığımızda suyun isim olduğunu, hayranın isim olduğunu, ak sözcüğünün de yine isim olduğunu, yani ak eyleminden akış olarak nedir? Mastar ekini aldığından dolayı akış şeklinde isim olduğunu görmekteyiz. Yani fiilden isim yapım eki aldığı için biz buna mastar diyoruz. Bunun yanı sıra bir sevmek bin defa ölmek demekmiş dediğimizde görüldüğü üzere hem cümlede yüklemde hem de ortada hem de başta fiilimsi eklerinin aldığını görmekteyiz. Her gün yürümeye çalışıyorum dediğimizde buradaki mamenin olumsuzluk eki olup olmadığıyla karıştırıyorsak hemen bir mame daha getireceğiz. Her gün yürümemeye çalışıyorum. Görüldüğü üzere orada ne yaptı? Yapıyı bozmadı. Mame ikinci bir anlam kattı. Yapıyı bozmadı. Demek ki buradaki mame nedir? Mastar olan mamedir. Olumsuz eki olan mame değildir. Yaşasın yemek yemek dediğimizde de yine iki tane sözcük benzerliği var. Fakat burada ilk yemek olan sözcüğün kalıplaşmış isim olduğunu anlıyoruz. İkincisinin ise ye eylemine gelen makmek, mastar eki olduğunu görüyoruz ve bu sözcüğe biz fiilimsi diyoruz. Bir diğeri sıfat fiil, yani ortaç.
Bu sıfat fiilleri de adeta sıfatları bulur gibi bulabiliriz sevgili öğrenciler. Nihayetinde sıfat fiiller de ne yapacak? Önündeki ismi niteleyecek. Yine fiil kök ve gövdelerine sıfat fiil ekleri getirilerek oluşturulur diyerek bir tanım yapıyoruz. Burada da anahtar kelime olarak da anası mezar dikecekmiş şeklinde bir kodlama yapıyoruz. Burada da yine önceki fiilimsilerde olduğu gibi adlaşmış sıfat görevinde bulunabilir. Kip ekleriyle de karıştırılmamalıdır. Kendine has bir nedir? Özelliği vardır. Nasıl ki isim fiilde olumsuzluk ekiyle ya da kalıplaşmış kelimelerle karıştırılmayacaksa burada da özellikle sıfat fiilin kip ekleriyle karıştırmayacağız. Mış miş geçmiş zaman eki olduğu gibi bakınız burada fiilimsi eki olarak da karşımıza çıkıyor. Yine acak ecek eki gelecek zaman anlamı kip eki olarak çıkabildiği gibi burada fiilimsi eki olarak da yine karşımıza çıkmaktadır. Ar er eki yine geniş zaman eki olarak karşımıza çıktığı gibi burada da fiilimsi olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine burada da geniş zamanın olumsuzu olan mazmez kip olarak çıkabildiği gibi fiilimsi olarak da karşımıza çıkmaktadır. O yüzden en çok kip ekleriyle karıştırılır. Bu hususta dikkat edelim. Örnekler üzerinden gidecek olursak öpülesi ellerdir annelerin elleri dediğimde nasıl eller? Öpülesi eller. Görüldüğü üzere isme geldi. Hani sıfatı bulur gibi bulacağız demiştik ya. Burada tek dikkat etmemiz gereken nokta nedir? Öpmek, yani fiile geldiğinden dolayı, tanımdan da anlaşılacağı üzere fiil kök ve gövdelerine geldiğinden dolayı ası esi eki, biz bu sözcüğe sıfat değil de sıfat fiil adını veriyoruz. Yani fiilimsidir, ortaçtır. Yine adlaşmış sıfat olarak karşımıza çıkar demiştik. Adlaşmış sıfat fiil olarak. Gelen gideni aratır dediğimizde gelen insan giden insanı aratır. Buradaki insan sözcükleri düşüme uğradığından dolayı an en ekleri nedir burada? Fiilimsi, yani adlaşmış sıfat fiil olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir diğer örneğimizde seninle görülecek hesabım var dediğimizde nasıl hesap? Görülecek hesap. İsme geldiğinden dolayı görmek de fiil, görülmek de fiil kökü olduğundan dolayı buradaki acak ecek eki nedir? Fiilimsi, ortaç görevinde kullanılmıştır. Aynı ek bir başka cümlede bir gün görülecek senin neler yaptığın dediğimizde burada da fiile gelmiş, yine gövde de var. Fakat acak ecek ekinin kip eki olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Cümleyi kurallı yaptığımızda senin neler yaptığın bir gün görülecek dediğimizde fiile gelen bir nedir? Gelecek zaman eki anlamı kattığından dolayı bundan dolayıdır ki biz buna gelecek zaman eki yani kip eki vardır diyoruz sevgili öğrenciler. Üçüncü maddemiz, son maddemiz zarf fiil, ulaç, bağ fiil, bağ eylem şeklinde çeşitli adları vardır.
<clears throat> Yine fiil kök ve gövdelerine zarf fiil eklerinin getirilmesiyle oluşur. Burada şuna dikkat etmemiz lazım. Nasıl ki isim fiil mastarda mayışmak diye bir şifreleme yapmıştık. Sıfat fiil ortaçta anası mezar dikecekmiş diye bir şifreleme yaptık. Zarf fiilde ise bütünü ele alacak bir şifreleme yok. Genelde sizler öğrenciler arasında Kenyalı Asiye araklayıp durdukça diyoruz ama yine bunun haricinde diğer zarf fiil ekleri de nedir? Mevcuttur. <clears throat> Burada yine dediğim gibi ezber yapmadan fiilin kök ve gövdesine gelen ekin fiilimsi görevinde olup olmadığını çok rahat bir şekilde ne yapabiliriz? Anlayabiliriz. Yine takdir ederseniz zarf fiiller adeta zarfı bulur gibi buluruz. Zarflar nasıl ki durum, zaman, yer, yön, miktar olarak karşımıza çıkıyorsa burada da yine aynı şekilde karşımıza çıkacak. Bunlar da örnekler üzerinde inceleyelim. <clears throat> Özellikle bazı sözcükler zarf fiil eki almadığı halde almış gibi görünebilirler. Örneğin bu bilgiyi danışmadan öğrenebilirsin dediğimizde danışma eylemdir fakat buradaki madan meden eki fiile gelen madan meden eki değildir. Danışma dediğimiz olduğu gibi kalıplaşmış komple bir isimdir. Görüşmeden memnun kaldık dediğimizde de yine aynı mantık vardır. İşte görmekten görüşmek, madan meden fiile geldi diye bir tanımlama yapmayacağız. Çünkü görüşme dediğimiz yine bütünüyle kalıplaşmış bir isim olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir başka husus dikkat etmemiz gereken özellik, bazı sözcükler zarf fiil eki aldığı halde görevi dışında kullanılabilir. Örneğin sahada kıyasıya bir mücadele vardı dediğimizde kıymaktan asiye esiye eklerinin ulaç zarf fiil eki olduğu karşımıza çıkıyor. Fakat cümleye dikkatli bakarsak nasıl mücadele? Kıyasıya bir mücadele dediğimizde isme geldiğinden dolayı sıfat görevinde ne olmuştur? Kullanılmıştır. Normal bizim kendi orijinal örneğimize gelecek olursak sora sora Bağdat bulunur. Bulunur fiildir. Nasıl bulunur diye soru sorduğumuzda sora sora AE eklerinin fiile gelen fiilimsi ekler olduğunu görüyoruz. Yani ulaç ekleridir. Delicesine seviyordu dediğimizde fiile gelen eylemin delirmek sözcüğünden fiile gelen eylemin casına cesine ekinin ulaç zarf fiil eki olduğunu anlıyoruz. Ağladıkça içi açılıyordu dediğimizde de açılmak fiildir. Ne zaman açılıyordu ya da nasıl açılıyordu dediğimizde ağladıkça ağlamak eylemine dıkça dikçe eki geldiğini, zarf anlamı kattığını ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Burada yine dikkat etmemiz gereken bir husus daha var. Ağlamak, delirmek, sormak, dikkat ederseniz hep fiil kök ve gövdelerine gelir. Ulaç zarf fiil ekleri. Bu cümlemizde ise çocukken çok yaramazmış dediğimizde kanken ekinin bir ulaç zarf fiil eki olduğunu biliyoruz. Fakat çocuk isme geldiğinden dolayı burada fiilimsi görevinde değil de zarf görevinde, yani zarf fiil görevinde değil de zarf görevinde karşımıza çıktığını görmekteyiz. Böylelikle fiilimsi konularımızı da bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.